başlıyor sayın bayanlar baylar az sonra büyük dansöz Mehtap Güneş yüzünlerimizde acele edelim sırayla hem de parayla ayrıca memleketimizin peki amca da... buradaki şarkıcılar da sizin bestelerinizi okurlar mı? bilmem herhalde girip seyredelim acele mi? Edelim. Tabii çok iyi olur da Hakan'cığım ama çok işim var. Hemen otele dönmem gerek. Zeki amca Bugün en mutlu günüm benim Ne olur kırmayın beni Lütfen Zeki bey Pekala Hadi girelim Yok be ama duydum işte ben Siz kadınlar hep aynısınız zaten. Nasıl yani? İşte böyle. Aynen senin yaptığın gibi. Sıcacık sıcacık insanın gözünün içine bakarsınız. İşte böyle. <laughs> bakma bana öyle. Peki bakma güzel güzel sözler söylersiniz. Sonra erkek aşık olunca da bırakır gidersiniz. Hep böyle mi olur? Hep böyle olur. İyisin mi? Sana aşık olmadan ben ufak ufak gideyim. Zeki! Zeki, Zeki Gülses burada. Tiyatromuzda, en ön sırada. Ha, burada mı o şişko? Ah, geldi demek! Evet, inanılmaz bir şey bu. Koskoca Zeki Gülses burada. Hadi hazırlan çabuk ol, hadi! Ah, Tanrım geldi, geldi! Benim için geldi, söz vermişti. Gelip seni dinleyeceğim demişti. <laughs> ne güzel! <laughs> Bak, iyi ki sana aşık olmamışım. Demek ki sen de beni... ...Zeki Gürses şişkosuyla aldatacaktın. Aaa! Yemezler! Hı. Saçmalama! Şimdi de huzurlarınızda gazinomuzun... ...billur sesli yıldızı... ...Necla Akman! <laughs> Fet. Gündüzüm seninle, gecem seninle. Beyhude geçti bu <gülüyor> ömrü. <gülüyor> <gülüyor> Aşkını bir <laughs> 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 saçları zannı Aa, olmaz <laughs> Aşkını bir sır gibi <laughs> senelerdir <laughs> O burada. Kim? Affet. Fark etmedim. Ben intihar ediyorum o burada eğleniyor. Üzme kendini. <laughs> Selam vereyim hemen geliyorum. <gülüyor> Tuşuna. <gülüyor> Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem İnim inim inle ölme istemem İnim inim ölme ölme istemem İstemem Allah istemem Aha, gidelim, yatıp dinlenmesi gerek. Hadi, hadi gidelim. Harikaydın! Ne harikası, hiç yüz vermedim, ben gidiyorum. Nereye? Otele. Dur bir dakika, bak Metin, o saçma fikri çıkaracaksın aklından. Bekle biraz, hayır, otele hayır. birlikte gideriz. Bırak kolumu, ben otele gideceğim. Benim özel bir işim var. Ne olur, dinle beni, biraz bekle, hı. kafanı toparla biliyorum dertlisin hı hı. ama ne... <laughs> tamam, tamam, sağ ol Necla, derdime ortak oldun, bana yardım etmeye çalıştın, bir meleksin sen. Ama benim gideceğim yerde de melekler var, bekletmeyeyim onları. Elveda. Metin, ne olur! Ha. unutmadan söyleyeyim... Kendin gibi sesin de çok güzel. Necla inan bana yakında, çok yakında yükseleceksin. Metin söylemişti dersin o zaman. Söz ver, bir saçmalık yapmayacaksın değil mi? Söz ver bana. Hı, bilemem. Ama seni seviyorum galiba. Eyvallah. <laughs> Metin!